Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelmiş doğum günü hediyelerime bakacağız. Ama benim doğum günü hediyem değil aslında. Şimdi bakacağız. Böyle bir araba. 1000 TL Trendyol'da kumandalı. Böyle götürüyorsunuz. İlk bakalım. Şunlar şeker hediyeleri. Ay. Ay. Şunlar şeker. Arabamız şöyle. Kumandası da böyle. Kumandasını nasıl kullandığını göstereceğim. İlk ışığını açıyoruz. Sonra kumandayı açıyoruz. İstediğimiz yere götürebiliyoruz. Bunlar ileri manav falan öyle öyle gidiyor işte. Tamam. Burada şarjlı bu. Şimdi ikinci hediyemize bakalım. Böyle bir kutu var. Bilmiyorum yani. Aa! Anahtarlar. Daire. Ah. Üçgen. Kare. Böyle böyle yerleştiriyoruz. Yerleştirelim zor. Tamam. Çok güzel. Ay koyamadım. C, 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 C. Tamam, koyalım bunu da. Ve son hediyemiz ama daha hediye gelecek bana. Kalem. Ama bu 10.000 versiyonu değil. Şimdi burada kalem var. Burada ise ana. Arkadaşlar tamam testo. Anne sessiz. Hepsi döküldü arkadaşlar. Bakın kumbara 30 liralık versiyonu. Neyse ben bunları toplarım zaten. Toplarım, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Neyse videomuzun sonuna geldik. Hediyelerimi beğendiniz mi? Daha bir tane daha kupa gelecek. Onu da gösteririm. Part 2'de. Bir de 31 Ağustos doğum günüm. 31 Ağustos doğum günüm. İki tane daha hediye gelecek. Biri Trendyol'dan, biri ise şeyden. Ama hediyemden bitirdi. Neyse kapandı, annemleri kapattırırım. Hadi bay bay.